Tazim edecek bir havada bir kardeşimizin acılı gününe geldiniz. Allah hepinizden razı olsun. Hepinize Rabbim sayısız adımlarınıza sayısız sonsuz sevaplarını bahşeylesin.
Arkadaşlar bakın abi sıra
Üst kattaki cemaatimiz camiden inmeyebilirler.
Önden geriye
Camide kalabilirler ama önden caminin içerisinde üst katta iki safı lütfen boş bırakalım ki cenazeden önde olmamış olalım.
Ama cenaze ameliyat ha cenaze. Yağmur yağıyor dedi. Yukarıda millet. İçeri içeri. İçerisi boş.
Caminin değerli cemaatimiz alt katına gelebilirsiniz. Altta boşluk var. Eğer yağmur sizlere dokunuyorsa üst katta caminin boş, oraya çıkalım. Çok da geciktirmeyelim. Bir iki hususu arz etmek istiyorum. Merhum genç yavrumuz için ve bütün geçmişlerin ruhu için cenazeyi defnettikten sonra yine bu camimize geliyoruz. Bütün geçmişlerimizin, özellikle merhuma genç kardeşimizin ve onun diğer hayırlı geçmişlerinin ruhu için Kur'an ve programlar, bunu arz etmek istiyorum bir. İkinci olarak da bildiğiniz gibi iki haktan bahsedilir. Birisi kul hakkı, biri Allah hakkı. Rabbim inşallah kendine olan haklarını bizlere helal etmiştir. Bizleri affederek, bağışlayarak. Kardeşimiz genç de olsa arkadaşlarıyla, belki abileriyle, belki küçükleriyle münasebetleri olmuştur. Alacağı vereceği olmuş olabilir. Babası, yakınları, onlar adına ben söylüyorum. Başvursunlar, böyle bir şey varsa mutlaka genç yavrumuzu da bu kul hakkıyla ahirete göndermeyelim. Şu an müsteverde bulunan merhum ve mağfur ve muhtac ile rahmeti Rabbi Gafur olan genç yavrumuzu hali hayatında kemalesinde nasıl bilirsiniz? İyi bir Müslüman olduğuna şahitlik eder misiniz? Tekrar şahitlik eder misiniz? Kardeşimizden, yavrumuzdan hoşnut ve razı mısınız? Kardeşimize dünyadan ahirete müteallık olan bir cümle haklarınızı helal ettiniz mi? İnşallah kendisi de sizlere bize helal etmiştir. Rabbim sizden, bizden, bütün geçmişlerimizden razı olsun. Razı olduğu kullar cümlesine cümlemizi dahil etsin.